Özellikle kayıp amulet, kralın ruhunun güvende kalması için hayati öneme sahipti. Mısırlılar, ölümden sonraki hayatın gerçek bir yaşam olduğuna inanırlardı. Ruhun dünya ile öteki dünya arasında yolculuk yaptığı bu süreçte, amuletler kötü ruhlardan koruyucu olarak görev yapardı. Bu yüzden her sembol, her yazı büyüsel bir anlam taşırdı. Amuletin kaybı sadece fiziksel bir eksiklik değildi. Bu, kralın ruhunun o kutsal yolculukta savunmasız kalması demekti. Ve belki de bu yüzden mezar açıldıktan sonra yaşanan talihsizliklerin temel sebebi buydu. Bu inançlar eski Mısır kültürünün derinliğini ve insanların ölümle yüzleşme biçimini gözler önüne seriyor. Ve Tutankamun'un kayıp amuletinin gizemi, bu kültürel dokunun en büyüleyici parçası olarak kalmaya devam ediyor. Yüzyıllar boyunca kayıp amuletin sırrı arandı. Arkeologlar, tarihçiler ve bilim insanları modern teknolojinin gücünü kullanarak Tutankamon'un mezarını yeniden incelemeye devam ediyorlar. Yeraltı radarları, üç D taramalar, kimyasal analizler. Bunlar sayesinde mezarın yapısı ve içeriği hakkında yeni bilgiler elde ediliyor. Fakat sihirli amulet hala bulunamadı. Bazı uzmanlar, amuletin belki de mezarın bilinmeyen gizli bölmelerinde saklı olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise zamanında mezar yağmacılarının amuleti çalmış olabileceğini savunuyor. Her yeni teknoloji ve kazı, Antik Mısır'ın büyüleyici sırlarını biraz daha ortaya çıkarırken, bu özel amuletin gizemi daha da derinleşiyor. Ama tarih ve arkeoloji tam da böyle büyülü bir alan.